Evet, bugün Ohri'de on dokuz Eylül iki bin yirmi beş liman bölgesinde buradan kalkan tekneler karşı Sveti Naum Kilisesi'ne gidiyor ve gördüğünüz teknelerle yaklaşık beş kilometre gibi bir, bir seyahatle varıyorlar. Evet. Kordon boyu meşhur dağımız ve en işlek bölgesi, liman bölgesi. Aynen Safranbolu evlerine benzeyen bir yapısı görüyorsunuz. Buranın en meşhur otellerinden bir tanesi Alexandra Otel, gördüğünüz gibi Alexandra Oteli. Şurada Kaneo Kilisesi ileride. Tam karşıda kale. Genelde bu bölgede Makedonlar çoğunlukta, hemen hemen yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Şu gördüğümüz işte Osmanlı Türk mimarisi zamanında el değiştirdi. Tabii ki buradaki Türkler biraz yalnız bırakılmışlar. Sadece dinsel motifler desteklenmiş. Kültürel, eğitimsel ve sosyal değil de bu nedenle zamanla zaten bilgi, bilgelik olmadığında o toplum gittikçe radikalleşiyor ve yalnızlaşıyor. İşte gördüğünüz gibi beş yüz yıl bu topraklarda kalan Türkler ne yazık ki yönetimdeki aciz yapılanmalar ve sinsi diyorum ülema gibi bir takım dengesizliklerin diyorum içeriye sokularak farklı evlilikler ve kardeşlerin birbirine düşürülmesi, içerideki oyunların nedeniyle işte gördüğümüz gibi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yürekli ve oldukça cesur mücadelesiyle Türkiye'mizi, Anadolu'muzu yeniden dünya sahnesine güçlü bir şekilde sokuyoruz. Ama buradan çekilen o zamanın yapıları buradaki insanlarımızı yalnız bırakmışlar.
Bu yalnızlıkta tabii ki birçok şekilde arazilerine, evlerine, mallarına çökülmüş. Yalnız kalmışlar. Birçoğu göç etmiş Türkiye'ye. Geri kalanlar da olağanüstü bir mücadele. Buradaki Türklerin genelde görüyorum, travma şeylerini hissediyorum. Yani psikolojik durumlarını anlıyorum onları. Yani çok daha sağlıklı görmek isterdim ama tabii kalanlar var, çok var. İşte aradaki o travma şeyleri de görüyorum. Bakın şu gördüğümüz Elveda Rumeli, Rumeli şeyinin çekildiği, dizisinin çekildiği bina. Tam şu tepedeki bu kalenin Makedon bayrağıyla aynı çizgide olan şu gördüğümüz Elveda Rumeli dizisinin çekildiği. Evet, elveda demiş Rumeli. Yani bizler Rumeli'ye elveda demişiz. Ve şu anda gördüğünüz turistler yerleşmiş. Setenaum Kilisesi tam karşıda. Onu da şöyle haritadan göstereyim size. Oldukça huzur verici bir yer. Yani bir saklı bir cennet. Ohri gerçekten saklı bir cennet. Beşi bir yerde. Beşi bir yerde. Evet. Şurada gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi şuradan çıkıyor gemiler. Tekne buradan geliyor. Şöyle geliyor, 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 geliyor. Setenaum dediğimiz noktaya. Evet. yirmi beş euro adam başı. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şöyle. Bakın. Kalabalık. Bugün oldukça kalabalık. Eylül'ün son haftasına girmemize rağmen burası oldukça böyle turist alıyor. Evet. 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 Evet.
You have reservation?
Bugün de bu kadar. Hepinize Ohri'den selamlar.